Merhaba, astroloji yolculuğumuza hoş geldiniz. Bugün dokuz Eylül iki bin yirmi beşin gökyüzü enerjilerini birlikte inceleyelim. Bugün çok özel çünkü dokuz dokuz enerji portalı açılıyor. Numerolojide dokuz sayısı tamamlanmayı, bir döngünün kapanışını ve yeniye yer açmayı temsil eder. Bu tarih bize hayatımızda artık işlevini kaybetmiş olan şeyleri bırakma ve yeniliklere kapı açma çağrısı yapıyor. Sabah saatlerinde Ay Balık burcunda ilerliyor. Bu bizi daha hassas, duygusal ve sezgisel yapabilir. Geçmişten gelen sorumlulukları, kapanmamış duyguları gündeme taşıyabilir. İçsel temizlik ve ruhsal farkındalık için harika bir zaman. Gün ortasına geldiğimizde ise Ay Koç burcuna geçiyor. Bu enerji bizi harekete geçiriyor, motivasyonumuzu artırıyor. Hızlı kararlar almak, liderlik etmek ve yeni adımlar atmak isteyebiliriz. Sevgili koçlar, lütfen acele etmeyin ve sabırlı olun. Sakin sakin adım adım hareket edin. Bugün ayrıca Uranüs ve Plüton'dan gelen güçlü etkilerle birlikte yaratıcı çözümler ve ani farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Akşam saatlerinde Güneş ile Plüton arasında kare açı kesinleşiyor. Bu biraz gergin bir açı. Bastırılmış duygular, güç mücadeleleri, kontrol etme isteği ortaya çıkabilir. Özellikle ilişkilerde manipülasyona dikkat etmek gerekiyor. Canım ikizler ve yükselen ikizler, manipülasyon deyince de siz. Bu açı bize aslında şunu söylüyor. Dönüşüm kolay değildir. Bazen yüzleşmek gerekir. <laughs> Ne dersiniz? Abone olmayı unutmayın. Eğer sakin kalabilir ve duygusal zekamızı devreye sokabilirsek, bu zorlu açıdan güçlenerek çıkabiliriz. Unutmayalım ki yedi Eylül'de Balık burcunda bir tutulma yaşamıştık. O tutulmanın etkileri hala devam ediyor. Tutulma bize derin bir duygusal temizlik getirmişti. Şimdi dokuz dokuz portalı ile birlikte o kapanışların üzerine yepyeni bir başlangıç enerjisi doğuyor. Yani gökyüzü diyor ki, artık geçmişi bırak, yeni bir yolculuğa hazırlan. Bugün dokuz Eylül'ün gökyüzü etkilerinden en çok bazı burçlar ve evler etkilenecek. Başak ve Balık burçları Güneş ve Ay'ın doğrudan etkisi altındasınız. Ben neden verdiğim değeri karşıdan göremiyorum sorusu sizi harekete geçirecek hassas balıklar. Kimlik, sağlık, günlük düzen ve ilişkiler alanında güçlü bir dönüşüm tam da kapınızda. İkizler ve Yay burçları Güneş ile Plüton arasındaki kare açı zorluyor. Eğitim, yolculuk, inançlar, fikirsel çatışmalar ve iletişim konuları sizin için öne çıkıyor. Koç burçları ayın Koç burcuna geçişinden direkt etki alıyor. Motivasyon, Kişisel kararlar, liderlik ve cesaret gerektiren alanlar ön planda. Boğa burçları Uranüs'ün sürpriz etkileriyle para, özdeğer, güven ve maddi konularda beklenmedik gelişmeler yaşayabilirler. Evler açısından baktığımızda ise Başak temasıyla altıncı ev yani sağlık ve günlük düzen ön plana çıkıyor. İkizler Yay aksındaki üçüncü ve dokuzuncu evler eğitim, yolculuk ve fikirler konusunda etkili. Balıktaki on ikinci ev bize bitişler, kapanışlar ve bilinçaltı temizliği getiriyor. Koç'un geçtiği birinci, dördü, yedinci ve onuncu evler ise kişisel kararlar, aile, ilişkiler ve kariyerde yeni başlangıçlara işaret ediyor. Yani özetle Başak, Balık, İkizler ve Yay için bir gün gerçekten dönüştürücü bir gün. Koçlar için yeni adımlar atma zamanı. Boğalar içinse sürpriz gelişmelerin kapısı aralanıyor. Gökyüzü kapıları açtı. Sıra sende. Enerjiyi hisset, bırak ve yeniden doğ. Devamı için Instagram'da takip etmeyi, YouTube'da abone olmayı unutma.